Bugün sizlerle birlikte kutuptaki hayvanlar niye üşümezler onu inceleyeceğiz. Malzememiz eldiven, bir tane hesap şey onun içine koyduk onu.
Katı yağ koyduk eldivenin içine.
Katı yağ koyduk. Bir de bu leğen.
Buzunu göster bakalım bize. Hı hı.
Şimdi içine boşaltacağız.
Evet, buzları içine döktün. Diğerine dökelim. Evet, boş kapları dışarı çıkartalım. Masanın üzerine bırakalım.
Leğen buzların kabuklarını koyduk. Şimdi elim üşüyor.
Elle bakalım. Elle elle bakayım nasıl olacak. Dokun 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 dokun. Üşüyor mu?
Evet. Şimdi eldivenle bakalım. Eldivenin içinde katı yağ var. Ben de böyle dokunayım.
Katı yağ var. Evet, öyle bir dokun bakalım buzlara. Üşüyecek mi elin?
Nasıl ki? Üşümüyor.
Üşümüyor mu?
Aha.
Öbür elinle de buzu elle bakalım.
Üşümüyor.
Üşümüyor.
Hı. Çünkü kutuptaki hayvanlar derinlerinde katı yağ bir şeyler var.
Katı yağlar var. Evet çocuklar, kutupta yaşayan hayvanların derilerinde katı yağ olduğundan dolayı
Vücutlarında ama.
vücutlarında, yani katı yağ değil yağ tabakası olduğundan dolayı onlar üşümüyor.
Hı.
Bizim o kadar yağ tabakamız yok. Biz kutuba gitsek biz ne oluruz? Üşür müyüz?
Üşürüz.
Üşürüz çünkü bizim vücudumuz o şekilde değil, değil mi?
Evet, kutuptaki hayvanların derinlerinde, vücutlarında, derinlerinde böyle katı yağ var ki, yağ katısı var diye üşümüyorlar.
Yağ tabakası var. Evet, üşümüyor değil mi elin? İstediğin kadar tutabilirsin öyle.
Bunda üşüyor, bunda üşümüyor.
Tut bakalım. Tut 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 tut. Öbürünü tut. Soğukluk hangisinden geliyor?
Soğuk hangisi? Bu soğuk, bu sıcak. Çünkü bu böyle şey üstünde bir tane yağ katısı var diye.
Yağ tabakası var. Evet, biz insanlar o şekilde yaratılmadığımız için kutupta yaşamamız bizim çok zor olur. Ama o kutupta yaşayan kutup ayıları, hayvanların o şekilde derileri var, yağ tabakaları var ve ondan dolayı onlar üşümezler. Teşekkür ediyoruz Alper'cim.
Mesela Bay bay.
Hoşça kal.